TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdayız. İbrahim Usul'la birlikteyim. İbrahim merhaba.
Sevde.
Hadi hemen başlayalım. Her zamanki gibi ABD ile başlıyorum. Şimdi ABD tarafı karışık demekten yoruldum ama hala karışık. Ne vardı orada konuştuğumuz? Hükümetin kapanması, ne zaman açılacağı konusu vardı bir taraftan. FED faiz kararı konusu vardı. Ticaret savaşları konusu vardı. Şimdi bu yüzden de ABD endeksleri de çalkalanmaya devam ediyor aslında. Şimdi hükümet konusu da ticaret savaşları konusu da çözülmüş, durulmuş görünüyor daha doğrusu. Ama FED konusu hala hisseler üzerinde etkisini koruyor. Wall Street, Fed'in faiz indirimine ilişkin artan belirsizliklerle Perşembe günü negatif kapanış yaptı. Cuma günü endeksler nasıl kapadı İbrahim, sana sormak istiyorum ve yeni haftaya da nasıl başladık?
Sevde, senin de söylediğin gibi geçen hafta Amerika'da hükümet açıldı. Yeniden çalışma başladı. Geçici bütçe konusunda sağlanan anlaşma sonrasında.
Hı hı.
Piyasalarda hafta içinde bir yukarı hareketlenme Amerika'da gördük ama sonrasında daha çok Perşembe, Cuma günü Amerika'da satışlar vardı.
Hı hı.
FED tarafında tabii belirsizlikler devam ediyor. Geçen hafta FED üyelerinden gelen açıklamaların genelde şahin tonda olduğunu gördük.
Hı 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 hı.
Bu aralıkta FED'den faiz indirim beklentilerinin biraz düşmesine sebep oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla Perşembe Cuma günü bu gelişmeler Amerika endekslerinde satışlara sebep oldu. Yine teknoloji hisselerinde Amerika'da satışları gördük.
Hı hı.
Bu da endeksler üzerinde baskı oluşturdu. Geleneksel sektörler, banka, sanayi gibi sektörlerde daha dengeli alışlar vardı. Ama dediğim gibi teknoloji tarafı geçen hafta Amerika'da satıcılıydı.
Hı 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 hı.
Bu da tabii endeksleri aşağıya çekti. Yeni haftaya biraz daha dengeli endeksler başlıyor.
Hı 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 hı.
Vadeli tarafta hafif artıya dönmüş durumda. Perşembe, Cuma günkü satışlardan sonra yeni haftaya başlarken Amerikan endekslerinde vadeli tarafta hafif yükselişleri takip ediyoruz Sevde.
Tamam. Altına geçiyorum. Şimdi orada da FED etkisini görüyoruz çünkü zaten hani Orta Doğu'da en ufak bir gelişme olsa, ticaret savaşlarında hemen bir gerilimde altın tepkisini Gösteriyor. Fiyatlarda hemen etkisini görüyoruz. Son iki haftadır tabii Fed'in etkisini görüyoruz fiyatlarda. Altın ve gümüşte yükseliş eğilimi sürüyor mu diye sana sorayım ama altından da çok bahsetme çünkü anketimizde geleceğiz oraya. Ben altın karşısına ne koysam altın kazanıyor. Altın mı Brent mi diye sormuştuk. Altın kazandım. Ben sana şöyle bir genel sorayım altın ve gümüşü, sonra detaylı konuşuruz.
Geçen hafta altın genelde pozitif taraftaydı Sevde. Yani hafta boyunca biz altın fiyatlarının yükseldiğini gördük.
Hı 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 hı.
Bir ara ons fiyatı 4250 dolar seviyelerine kadar çıktı.
Hı hı.
Ama işte bu Fed'in faiz indirim Aralık'ta faiz indirme ihtimalinin azalması bu altın tarafında da biraz baskı oluşturdu.
Evet, evet.
Cuma günü satıcılı bir kapanış orada takip ettik.
Hı hı.
Yeni haftaya da esasında yatay başlamış gibi.
Ha, hı hı.
Yani 4250 dolar seviyesini gördükten sonra bir düzeltme yaşadık. Hani biraz sonra grafikler üzerinden daha ayrıntılı konuşuruz ama Cuma günü biraz şey oldu, satış oldu.
Anlaştık. Hı hı.
Hafta başında yatay diyebileceğimiz bir eğilim var gibi.
Tamam. Anketi konuşurken orada güvenli liman talebi artmaya devam ediyor mu onu detaylı konuşuruz seninle. Şimdi Türkiye'den bahsediyorum. Borsa İstanbul'da satış baskısı olduğunu konuşmuştuk geçtiğimiz haftaki yayınlarımızda. Arada birkaç gün toplayıp tekrar satışlara dönüyordu. Sonra geçen hafta Salı günü yayınımızdan sonra Ekrem İmamoğlu davasında gelişmeler oldu ve borsada da hemen tepki hareketleri gördük. Borsa İstanbul Cuma günü nasıl kapadı İbrahim? Aselsan'da da hafta boyunca hareketlilik vardı diye gördüm. Ondan da bahseder misin rica etsem?
Şimdi Sevde bazen siyaset, bazen ekonomi, makro veriler gündemde ön planda olabiliyor.
Hı hı.
Geçen hafta biraz siyaset ön plana çıkar gibi oldu.
Hı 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 hı.
Haftaya esasında piyasa iyi başladı.
Hı hı.
11.000 seviyesinin üzerini gördü ama salı günden itibaren biraz şey vardı, satış vardı piyasa üzerinde.
Evet.
Hafta boyunca da esasında piyasada satışı takip ettik. Şimdi grafiğe baktığımızda Sevde 11.000 seviyesi psikolojik bir nokta olmuş gibi. Hani o bölgeyi aşmadığı sürece bir süre daha böyle yatay, baskı altında olan bir piyasa olabilir.
Hı hı.
Aşağıda 200 günlük ortalamamız 10.180 civarında. Orayı da biz ana destek olarak takip ediyoruz.
Gördüm. Hı hı.
Bugün biraz endeks yukarıda %1'e yakın ama dediğim gibi daha böyle heyecanlı, iyi bir piyasa için 11.000 seviyesinin yukarı kırılması gerekiyor.
Hı hı. Tamam, tamam.
O zaman hadi anketimize geçelim. Brent mi altın mı diye sorduk. Altın kazandı. Altın mı gümüş mü diye soruyoruz. Altın kazanıyor. Altın karşısına ne koysak altın kazanacak. Hala insanlar merak ediyor. Daha da bu yükseliş devam eder mi diye. Çünkü seninle yani haftalarca burada 3500 doları aşar mıyız, aşacak mıyız? Aylarca hatta konuştuk. Sonra bir baktık yani 4500'e gidiyoruz ve bu çok kısa süre içinde oldu. O yüzden herkes de herhalde bu noktada işte kar realizasyonu mu yapalım, daha da yükselir mi, bekleyelim mi diye bir şey soru halinde kafalarda sorular var. Yatırım tavsiyesi vermediğimizi hatırlatıyorum ve şimdi sözü sana bırakıyorum.
Şimdi Sevde, altında biz zaman zaman böyle düzeltmeler görüyoruz ama genel böyle grafiğe uzun, orta uzun vadeli baktığımızda trend hala yukarı gösteriyor. Muhtemelen hani biz Cuma'dan beri gördüğümüz düzeltme bittikten sonra tekrar buradan bir yukarı hareketlenme takip edeceğiz. Şimdi grafiğe baktığımızda 4000 dolar civarında aşağıda bir desteğimiz var.
Hı hı.
Kısa vadeli, çok güçlü değil. Bir alt desteğimiz 3800 dolarlara denk geliyor.
Tamam.
Yukarıda da bizim zirvemiz 4381 dolar seviyesinde oluşmuştu.
Hı hı.
Bu düzeltme bittikten sonra tekrar zirveye doğru bir şey olabilir, hareketlenme olabilir.
Hı hı.
Hani teknik neresi önemli olur diye sorarsan yukarıda 4500 dolar tabii önemli, psikolojik bir seviye yine olacak. Bir üst seviyeyi de 5100 dolar civarında takip edeceğiz.
Tamam. Hı hı.
Yani dediğim gibi orta vade için yön yukarı, ara sıra böyle şeyler olacak, düzeltmeler olacak.
Hı hı. Düzeltmeler tabii. Hı hı.
Şimdi aşağıda 4000 dolara ilk olarak dikkat etmek lazım. Diğer bir desteğimiz de dediğim gibi 3800 dolar civarında. Bunlar kısa vadeli destekler tabii. Onları da göz ardı etmemek lazım.
Tabii. Hı hı. Peki güvenli liman talebinde ne oldu? Bir artıyordu o en son.
Şimdi esasında insanlar hala temkinli Sevde.
Değil mi? Hı hı.
Yani böyle risk iştahında çok şey yok, iyileşme yok.
Hı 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 hı.
Zaman zaman hani FED beklentileri hani fiyatlamaları değiştirebiliyor kısa vade için ama risk iştahının genel anlamda yine biz şu anda güçlü olmadığını takip ediyoruz.
Hı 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 hı.
Muhtemelen güvenli limanlara, altın, gümüş tarafına orta vade için bir süre daha talep devam edecek gibi.
Anlaştık. Tamam. Teknik analizlerimize de geçelim. Sonra yayınımızı kapayalım. Bir Akbank'a bir de Aselsan'a bakalım istiyorum yerli payları arasında. Sonra Dow Jones'a bakar kaparız.
Şimdi Sevde, banka endeksi üzerinde baskı devam ediyor. Akbank üzerinde de kısa vade için baskının devam ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Hisse fiyatı hala 200 günlük ortalamanın altında, geçen hafta bu seviyenin altına inmişti.
Hı hı.
Şimdi yukarıda 200 günlük ortalama 61 civarında. Burayı bir direnç olarak takip edeceğiz. Aşağıdaki desteğimiz 56.80'de. Yani kısa vade göstergelerde bir miktar şey var, toparlanma var.
Gördüm. Hı hı. Hı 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 hı.
Yani hafta içinde tepki hareketleri yukarı yönlü olabilir.
Hı hı.
Ama önemli olan dediğim gibi kısa vade 61 binin yukarı kırılması. 200 günlük ortalama bu haftada önemli olacak. Kırabilirsek yukarıda bir 64.40 hedefi var gibi.
Görüyorum. Hı hı.
Ama öncelikle bu hafta 61'e dikkat edeceğiz. Orası önemli olacak.
Tamam. Sırada Aselsan.
Aselsan'da da bir baskı vardı son dönemde.
Hı hı.
Bir düzeltme hareketi yaşadı. Hisse Cuma günü 171.50'yi gördü. Bugün biraz daha pozitif başladı dikkat edersen Sevde. Grafik biraz yukarı dönmüş gibi.
Hı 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 hı.
Kısa vadelilerde yukarı dönüyor. Bu şeyden de kurtulmuş gibi Sevde. Hani bu kısa vadeli alçalan baskıdan.
Hı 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 hı.
Direnç nerede olabilir? 20 günlük ortalamaya dikkat etmek lazım. O da 195.50 civarında.
Tamam. Hı hı.
195.50 yukarıda direnç olarak takip edeceğiz. Bu haftanın en düşüğü 171.50, hani orası aşağıda bir destek haline geliyor gibi.
Hı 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 hı.
Kısa vadelilerde dediğim gibi hafif olumluya dönüyor. Yani biraz daha hafta içinde olumlu tarafta Aselsan takip edilebilir.
Tamam. Son olarak Dow Jones rica ediyorum. Uzun zamandır bakmıyorduk ona.
Evet, geçen hafta S&P'ye göre falan biraz daha şey kaldı, Dow Jones. Yani biraz önce de söylediğim gibi geleneksel sektörlere daha çok şey vardı, ilgi vardı.
Evet. Hı hı.
Şimdi burada yataydan desteğimiz 46.500 civarında olacak. Orayı bir destek olarak takip edeceğiz.
Hı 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 hı.
Onu şöyle gösterebiliriz sana Sevde. Bollinger Band'ın alt çizgisi de aynı zamanda orada gözüküyor. Yukarıda da 48.000 civarında bir direnç oluşmuş gibi. Zirve de 48.431 seviyelerine denk geliyor.
Tamam. Hı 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 hı.
Yani bir bant hareketi olacak herhalde. Desteğe yakın, 46.5'a yakın bir dengelenme, tekrar yukarı 48'e doğru bir hareketlenme olabilir.
Hı hı.
Dediğim gibi S&P ve Nasdaq'a göre son dönemde biraz daha olumlu tarafta hareket ediyor.
Tamam. İbrahim, bu hafta ile ilgili eklemek istediğin bir şey var mı?
Hafta içinde Amerika'da Nvidia bilançosu var, FED tutanakları var.
Hı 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 hı.
Onları takip edeceğiz.
Tamam.
Bizde de yavaş yavaş piyasa Kasım enflasyonunu fiyatlamaya başlayabilir.
Hı hı hı. Ne zaman geliyordu?
O da 3 Aralık'ta gelecek.
Tamam. Tamam.
Yani Ekim'e göre biraz daha düşük enflasyon bekleniyor.
Hı hı.
Eylül-Ekim'e göre diyelim. Hani bunun piyasa tarafında esasında bank endeksi üzerinde olumlu yansımaları da Kasım ayı sonu yaklaşırken olabilir. Yani piyasayla ilgili çok olumsuz değiliz ama 11.000 seviyesini kırmadığımız sürece de hani bir süre bu zayıflık, bant hareketi devam edebilir. Ona dikkat etmek lazım Sevde.
TEB Yatırım YouTube kanalında Varant Merkezi ile karşınızdaydık. İbrahim'e yardımları ve destekleri için tekrar çok teşekkür ediyorum. Size de lütfen web sitemizi ziyaret edin diyorum. Bu hafta da göstermeyeceğim web sitemizi ama haftaya göstereceğim. Size niye sürekli ziyaret edin diyorum? Çünkü bildiğiniz gibi her ihracımızda çok farklı dayanak varlıklarda, yerli, yabancı birçok payda, emtia ve FX'lerde farklı vadelere çok farklı kullanım fiyatı seçenekleri sunuyoruz. Bu ne demek oluyor? Sizin yatırım beklentinize uygun ürünü bizim ürünlerimizde kolayca bulabiliyor olmanız demek oluyor. O yüzden lütfen web sitemizden ürün detaylarımızı inceleyin diyorum ve herkese iyi bir hafta diliyorum.